Merhaba Mıncıkçım. Sana hayatında hiç görmediğim bir yer göstereceğim. Gel buraya. Gel buraya. Şimdi her şeyi açıklama vakti geldi. Beni aslında çok iyi tanıdığınızı herkese kanıtlayacağım. Ben Şapkadaki Kedi. Evet, beni hatırlıyorsunuz. iki bin on üçte beni izliyordunuz. Fakat çizgi filmim kaldırıldı. En az on yıl yayın hayatını hak ediyordum. Ama sen hala buradasın. Kaçmadın. Umarım hikayemin devamında da yanımda olursun.
Hayır hayır. O kazanamayacak. Göreceksin. Kaybedecek. Bana inan. Gelecek bölümü bekle.